Konya Kadınhanı Karayolu'nun 27. kilometresinde trafik kazası meydana geldi. İddiaya göre önündeki aracı sollamak isteyen sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Konya istikametine seyreden otomobil önündeki minibüsü sollamak isterken sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu sollamak istediği minibüsle çarpıştı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan FC, MI ve AS olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Şöyle düz durmaya çalış.
Kafamda var. Burada var mı? Burada var mı? Orada var. Kafanın arkasında var mı?
Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.